Hoş bulduk. Fındık. Duyuyorum seni. <laughs> Herkese merhabalar. Yeni bir kamp inceleme videosunda yine sizlerleyiz. Adrasan'dayız bu hafta. Koşarak geldiğimiz bir kamp alanı var. Efruze Kamping. Ormana sıfır bir arazi. Sessiz sakin, şu anda aşağıdaki olan o gürültü yok. Herkes denizde ve eğleniyor çünkü. Nesrin Hanım ve Erdoğan Bey kamp alanının sahibi, aynı zamanda işletmecisi.
Evet.
Öncelikle ne kadarlık bir alandan bahsediyoruz?
Şu anda burası 900 metrekare civarında bir yer. Ama kullanabileceğimiz alan 2200 metrekare bir yer.
Evet, 2200 metrekare.
200, evet.
Çünkü yukarıda bir alanımız daha var.
Tabii, tabii.
O da seneye düzenlenip orası da kamp alanına ilave edilecek.
Heh. Seneye orası da düzenlenip geçecek.
Peki şu anda kaç tane çadır kapasitemiz var?
25 tane.
Burada sizin yaşam alanınız da burada. Siz aynı zamanda
Evet.
Evet, tabii, tabii.
burayı yazlık olarak da kullanıyorsunuz.
Evet, burada yaşıyoruz.
Şurada evde yaşıyorsunuz. Çok güzel kendilerine <laughs> ev yapmışlar.
Evet. <laughs>
Ve misafirler de burada bahçeden faydalanabiliyorlar. Şöyle bir gelen çadırcı arkadaşların olanaklarından bahsedelim. Hangi imkanlardan faydalanıyorlar?
Burada mutfağımız var. İçinde ocağımız, lavabomuz, buzdolaplarımız var. İstedikleri gibi yemek yapıp oturup yiyebilecekleri alanda yaptık.
Evet.
Duş tuvalet.
Duş, tuvalet, o imkanlarımız var.
Yani buraya gelirken illa kamp ocağınızı getirmek zorunda değilsiniz. Mutfaktan birazdan gezince göstereceğim.
Tabii.
Ocaklar var. Burada da yemeklerinizi pişirebilirsiniz.
Tabii tabii. Mangal alanımız var. Mangala müsaade ediyoruz.
Evet.
Her yerde olmuyor.
Ortak bir alanda.
Hı.
Bu da çok güzel.
Tabii ortak bir alanda yangın ihtimali olmasın diye <laughs> önlemimizi de aldık.
Evet, tabii. Duşunuz var, tuvaletiniz var, 2 adet buzdolabı var.
Duşumuz da
Ortak kullanımda buzdolabını paylaşarak kullanabiliyorsunuz.
evet.
Peki Adrasan'a, yani denize ne kadar uzaklıktayız?
385 metre.
O süper. <laughs> 380.
385 metre. Evet.
Ölçtüm yani. <laughs>
Kendimiz ölçtük.
Erdoğan Bey harikasınız.
Çocuklar adımladı.
Aha.
<laughs> Zaten çok güzel bir yolu var.
<laughs>
Ağaçların arasından geliyorsunuz, dere kenarından. Adrasan tam en uç noktası oluyor zaten
Evet,
En ucu.
burası.
son.
Evet, son.
Bundan sonrası yokuş yukarı balıkçı koyu.
Bundan sonra yok.
Evet.
Evet.
<laughs> Harika.
Bundan sonrası orman.
Hı hı.
Evet. Peki şey merak ediyorum. Adrasan'da bir sağlık ocağı var mı? Buradaki sağlık işlemleri nasıl yürüyor?
Var. Var.
Var.
Sağlık ocağımız, doktorumuz, hemşiremiz hepsi var.
Aa, çok güzel.
Eczane. Eczanemiz cumartesi pazar da açık.
Ha, süper.
Eczane var. Var.
Hani gece gündüz de bu veterinerlerimiz var.
Çok güzel. Aa, çok güzel.
Tabii yazın veteriner, çünkü bizim köpeğimiz falan hastalandığında gidiyoruz.
Alışveriş merkezlerimiz.
<laughs>
Aa, <laughs> çok güzel. Peki şimdi sizin köpeğiniz var. Burası da hayvan dostu bir kamp alanı mı? Yani
Evet.
Tabii.
kendi köpeği, kedisi olan arkadaşlar ziyaret edebiliyor mu?
Şimdi zaten kapıya görmüşsünüzdür. Köpek resmi koyduk.
Hı hı.
Şeylerimizde de köpek resimlerimizi koyduk ki hani köpek alerjisi olan olur.
Instagram'da da koyduk yani.
Hı hı.
Ona göre hani gelir gelmez onu da bilsin çünkü köpeğimiz var.
Evet.
Soran arkadaşlar var. Köpeğimizle gelelim mi? Ha, sahip olabileceklerse, bakabileceklerse, başkasına zarar vermeyecekse niye olmasın?
Evet. Şimdi en yakın market ne kadar uzaklıkta diyebiliriz?
5-600 arası diyelim. 5-600 metre.
5-600 metre.
Deniz kıyısında alışveriş yapılabilecek çok lokanta da var,
Hı hı.
Evet.
market de var.
Hı hı.
Sulu yemek veya başka yemekler.
Daha büyük marketler 3-4 kilometre uzaklıkta büyük marketlere toplu alışveriş için ulaşabilir.
Evet.
Kiralık çadırlarınız var mı?
Var.
Size ait.
Var. 4 tane kiralık çadırımız var.
Hı hı.
İçerisinde 2 yatak, yastığı, yorganı, battaniyesi, pikesi hepsi içerisinde.
Hı hı. Evet.
Biz de veriyoruz kiraya.
Çok güzel. Peki internet, elektrik imkanları nasıl?
Onlar da var.
İnternet veriyorsunuz.
Veriyoruz.
Hı hı.
İnternetimiz var.
Elektrikler için direklerde elektrik prizleri var. Arzu eden kendi kablosunu da getirirse
Tabii, tabii fişlerimiz
Tabii.
masasına kadar
var.
Tabii.
elektriğini alabiliyor.
Elektriğini de alır, şarj aletlerini kullanabilir. Her şey, her türlü imkanları faydalanabiliyor.
Hı hı. Hem sizin kiralık çadırlarınız için ne kadar ücretler hem de kendi çadırımızı biz getirirsek kişi başı ya da nasıl bir planlama?
Evet. Biz şimdi kişi başı değil, çadır olarak 2 kişi 50 lira diyoruz. Bu sene böyle düşündük, böyle karar aldık, böyle gidiyor.
Hı hı. Yani çadır başı 50 lira, içeride 2 kişi, 3 kişi.
Şimdi çadır iki kişi kalabiliyor.
2 kişi kalabiliyor.
Eğer üç kişi olursa çünkü su, elektrik falan kullanma artacağı için
Buna
Ha.
biraz fark ekliyoruz.
fark
Orada kişi farkı ne kadar peki? 2 kişiden sonra? Ha?
İlave kişi 20 küçük çocuklardan almıyoruz yani.
20, öyle diyelim biz.
Kaç yaşına kadar küçük çocuklardan almıyorsunuz?
Biz öyle diyelim. Yani
Vallahi şimdiye kadar gelen 10 yaşından küçüktü gelenler, konuşmadık.
he, onlardan 10
Ha.
Bir şey
yaşına kadar
<laughs>
demedik yani.
20 lira alıyoruz.
Evet. Sizin konuklarınızdan beklentileriniz nelerdir?
Yani herkesin birbirine saygılı olması, başkalarını rahatsız etmemesi, kendilerinin tatilini geçirmesi güzel bir şekilde.
Hı hı.
Yani biz de onlara imkanı zaten sağlıyoruz.
Evet.
Onların da bu imkanlardan faydalanması için.
Öğrenciler aradılar. Biz grup olarak geleceğiz dediler. Dedim ben de kabul ediyor musunuz? Sözümü dinleyecekseniz gelin dedim.
<laughs>
<laughs> Ha, sözümü dinleyecekseniz madem öğrencisiniz, benim de çocuklarım üniversitede okudu, onlar da gezdiler.
Tek sebebi o oldu.
Evet.
Dedim söz dinleyecekseniz gelin dedim. Mesela 3 kişi geldi. Çok rahat ettiler.
Tekrar geleceğiz diye diye gittiler.
Tabii. Şimdi aynı zamanda sizin burası yaşam alanınız zaten.
İşte o yüzden
Evet tabii tabii.
Dolayısıyla buraya gelen misafir gerçekten misafir gibi
buraya bizim ev misafirimiz gibi. Evet,
Evet misafir yani.
oluyor.
zaten gerçek misafir.
<laughs> Evet.
Hani bazen geliyor genç.
İç içesiniz, hep birliktesiniz.
Aha.
Birkaç sefer gençler geldi. Baktı burası bayağı sessiz, sakin bir yer.
Ne?
Ya dediler biz daha hareketli yer istiyoruz.
Tamam.
<laughs> Evet.
Gelmediler. <laughs>
Gelen çadırcı arkadaşlar için bir çamaşır yıkama alanı ya da çamaşır yıkama makinesi hizmeti gibi hizmetleriniz var mı?
Yok.
Ütü.
Onu daha ilk senemiz.
Şu anda o yok.
Hı hı.
Gelenler 2 günlük, 3 günlük geliyor. Yani öyle çamaşır yıkayacak. Ama kendimin içeride çamaşır makinesi hepsi var. Bakar, öyle bir ihtiyacı olanı da yardımcı oluruz.
Ya o hizmet de verilebilir.
Yardımcı olursunuz.
Hı hı.
Yani öyle şey olarak değil de küçük çocuğu vardır, kıyafeti kalmamıştır.
Evet.
O sorun değil yani.
Konuklar gelmeden önce rezervasyon yaptırmalı mı? Çadır için rezervasyon kabul ediyor musunuz?
Evet. Yaptırmalı.
Hı hı.
Çünkü fazla çadır yerimiz yok.
Evet.
Arayarak geldikleri zaman hem yerleri hazır oluyor hem de onlar rahatlıkla geldikleri zaman çadırlarını kurup konaklamasını gerçekleştirebiliyor.
Evet. Evet.
Ama öbür türlü gelirse direkt burada her taraf doluysa o zaman o kadar.
Evet. Ki yazın gerçekten <laughs> yani şuraya kadar dolu
Yazın öyle. Tabii,
Evet,
derler ya,
tabii.
evet.
öyle oluyor. Arabayı koymak için yer bile olmuyor
Tabii.
Hafta sonları falan tabii bayağı kalabalık oluyor.
yani. Evet. Toplu taşımayla gelmek isteyen, aracı olmayan arkadaşlar için Adrasan'a nasıl ulaşım sağlayabilirler ve kamp alanınıza nasıl gelebilirler?
Adrasan'da bu Kumluca Birlik'ten gelen yolcu taşıma araçları var. Antalya'dan buraya kadar gelip buradan Kumluca'ya, Finike'ye kadar gidiyor.
Evet. Hı hı. Sahile kadar iniyor mu o minibüsler?
Kaş'a kadar gidiyor.
İniyor.
Onlar sahile kadar ve hemen
Ha, güzel.
Sahile kadar inip sahilden şey alıyor.
otellerin olduğu köprü var ya, oraya kadar gelip oradan dönüyor.
Evet. Ha.
Oraya bırakıyor müşteriyi. Eğer müşteri ararsa zaten biz görüştüğümüz zaman biz gidip müşteriyi oradan alabiliyoruz.
Ha, alabiliyorsunuz
Hı hı.
Tabii tabii.
da çok güzel o zaman.
Günde 2 sefer, 3 sefer yapılabiliyor
Ha.
Şey oldukça biraz daha yaz döneminde.
yaz döneminde.
Bunlar dışında eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet.
Sizi izleyenlere, <laughs> kamp sever arkadaşlara söylemek istediğiniz bir şey?
<laughs>
Gelsinler.
Evet.
Çok rahat edeceklerini düşünüyoruz biz. Onlar da düşüneceklerdir gördükleri zaman.
Evet. Peki böyle bir alanı kazandırdığınız için biz de çok teşekkür ediyoruz. Umarım sizin gibi hem çadır hem karavancılar için pek çok alan kazandırılır.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü çok yetersiz.
Evet.
Çadırla kamp yapmak, karavanla kamp yapmak isteyen çok insan var ama maalesef işletmelerimiz hala çok yetersiz. Umuyoruz tabii çoğalır.
Evet, inşallah.
Dolayısıyla sizlere tüm arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. İnşallah biz de örnek oluruz
Biz teşekkür ederiz. Hı hı.
İnşallah.
etrafımızdakilere, yeri olanlara.
Hı hı.
Onlar da başlar.
İnşallah. Şimdi kamp alanını gezmeye başlayalım. Şöyle kapıdan başlayalım. Stabilize bir yoldan geliyorsunuz kamp alanına kadar. Araçlarınızı şöyle oraya da koyabilirsiniz. Aynı zamanda orman alanında şurada araçları park edeceğiniz bir yer daha var.
Erdoğan Bey peki karavanla gelebiliyorlar mı? Hı hı.
Gelebilirler ama işte şu anda imkanlarımız biraz kısıtlı.
Evet.
Ama inşallah önümüzdeki sene gelebilirler.
Evet. Özellikle yukarıyı da yaptıktan sonra o zaman karavancıların da çünkü bir takım ihtiyaçları var.
Yukarı yaptıktan sonra tabii. Tabii. Evet, evet.
Boşaltmaları için yere de ihtiyaçları var. Suyu doldurmak için yerlere ihtiyaçları olacak.
Evet.
Evet, inşallah önümüzdeki senelerde karavan için de açılacak.
İnşallah. Evet, daha güzel olacak.
<laughs> Harika. Evet, şöyle şuradan kamp alanına girelim. Şöyle çadır alanları, parseller yapılmış, bölünmüş ve üzerinde gölgelikleri var. Gölgelik tabii çok önemli güneyde. Şöyle direklerde de elektrik prizleri var. Kalan misafirler. Güngörcüm çadır ne kadar ferah. Şuna bakar mısın? Çok güzel. Her tarafı cibinlikle. <laughs> Çok havadar, çok özendim. Gerçekten harika. Bir karşıda da yine gölgelikli bir çardak yapılmış. Hemen dezenfektan burada. <laughs> Çok güzel. Rahatsız etmek istemiyoruz. Şöyle bir çekeceğiz sadece size. Yine burada gölgeliklerin altında çadırınızı kurabilirsiniz. Şimdi şöyle mutfağa doğru devam edelim. Kamp ateşi için ortada bir alan oluşturulmuş. Akşamları Erdoğan Bey kamp ateşini yakıyor. <laughs> Hemen karşıda gördüğünüz mangal yakmak için iki tane ünite var. Mangalınızı burada yakabiliyorsunuz. Tam olarak Erdoğan Bey'in ve Nesrin Hanım'ın söylediği ilave bahçe karşıdaki teraslı bölge önümüzdeki sene açmayı düşünüyorlar. Şu tabii korona belasından kurtulabilirsek.
İnşallah.
Burası çardak alanı. Burada pişirdiğiniz yemeği karşıda mutfakta yiyebilirsiniz. Kamp alanında yeterli masa ve sandalye var. Eğer ekipmanınız yoksa da yine de faydalanabilirsiniz. Evet, şöyle mutfağı şöyle bile gösterebilirim hatta. Bir adet evye, iki tane dört gözlü ocak var. Şöyle duş ve tuvaletlere doğru gidelim. Hemen kapısı açık olan yer duş. Bir adet duş var işletmede. Şöyle bir bayanlar tuvaleti boşsa bir göz atalım. Galiba boş. Bayanlar için bir tane, erkekler için bir tane de tuvalet var. Ama çıkabilir miyiz Erdoğan Bey yukarı tarafa?
Çıkabiliriz. Çıkabiliriz, evet.
Tamam.
Ben anahtar alayım, öbür taraf yoldan çıkacağız oraya.
Tamam. Bir de oradan tepeden bakalım.
Çıt yok, çok güzel. <laughs> Denizden biraz içeride olması daha sessiz, sakin oluyor tabii alan. Tam kafa dinlemelik Güngör'cüğüm.
Kesinlikle katılıyorum. Çok güzel.
<laughs> Şu arabayı bitirdikten sonra gelip vallahi bir gece konaklayabiliriz.
İnşallah.
Bizim araba sığar buraya, bir yere sıkışırız artık.
Yani <laughs>
<laughs> Aynı zamanda otopark yan taraf.
otopark. Evet.
Evet.
Hı hı.
Park sıkıntısı yok o zaman yani.
Yok herhangi tabii.
Kapının önüne de ya da buraya da.
Kapının önü ve burası zaten en az 15 araç alıyor.
Evet. Evet. Güzel.
Dikkat et.
Evet. Evet, bayağı büyük burası da.
Evet, burası da bir dönüm aşağı yukarı.
Evet.
Evde çok güzel esinti var.
Ay bir de şu anda evet değil mi? Ne kadar tatlı tatlı bir esinti var.
Güzel bir esinti var.
<laughs>
Bak karpuzlarımız.
Ay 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 harika. Tabii burayı şimdi böyle mini bir bahçe olarak kullanmak çok mantıklı.
Tabii.
Erdoğan Bey, buraya da yine tente usulü yapacaksınız değil mi?
Tabii tente olacak, gölgelik olacak.
Hı hı.
Gölge ya bu olmazsa burada olmaz zaten.
Tabii.
Sıcak.
Evet.
Tabii evet.
Burada kavunlar, kerekler var. Burada bal kabakları var.
Ay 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 ay.
Bak, bal kabağı bak burada.
<laughs> Ay çok güzel.
Hep dut ağacı değil mi?
Şimdi dut bunlar. Erkek dut. Meyve vermiyor. Öbürküler meyve veren var ama.
Hmm. Oo, biberler çok güzel görünüyor. <laughs>
Sanki deniz burada.
Vallahi dışarıda düş. Düş. <laughs> Dışarıda duş. Duş çözümü çok güzel olmuş Nesrin Hanım.
Evet. Duşlarımız dışarıdaki duşlarımızı benim kızlar bile buraya gelip duş alıyor.
Ya vallahi harika. Denizden geldikten sonra burada hemen şöyle bir hızlı duş alınabilir yani. Çok güzel olmuş. <laughs>
Çocuklar hem oynar dedik. <laughs>
Evet, çok güzel olmuş.